Allah Azze ve Celle'ye arz olunduktan sonra sonuca göre, yani salih amellerimiz ve kötü amellerimiz ortaya çıktıktan sonra Allah Azze ve Celle karnelerimizi dağıtacak bize. O gün aynı zamanda bir karne günüdür. Herkes karnesini alacak. Kimi insanlar karnelerini sağ elleriyle alacaklar. Kimi insanlar karnelerini sol elleriyle alacaklar. İşte şimdi okuyacağım ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize insanların karnelerini nasıl aldığını anlatacak. Buyuruyor ki Rabbimiz, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Kitabını, yani karnesini sağından alanlar, sağ elleriyle alanlar, فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ diyecek, gelin gelin. Gelin de şu karnemi okuyun. Gelin de şu kitabımı okuyun diyecek. Hani çocuklar okulda hepiniz okul okudunuz. Karnenizde notlar iyiyse böyle karneyi sallaya sallaya eve koşardınız. Çünkü sizin için bir gurur tablosudur bu. Yolda bir komşunuz sizi durdurur, bak bak teyzeciğim, bak bak amcacığım dersin, şeyini gösterirsin, karneni gösterirsin. Eve de böyle karneyi sallaya sallaya bayrak gibi gidersin. Ama eğer karne kötüyse karneyi direkt ceketin veya önlüğün cebine koyarsın veya çantaya koyarsın, karneni gizlersin. Şimdi karnesini sağ eliyle alanlar, sağ taraftan karnelerini alanlar, ha umukra'u kitabiye, gelin gelin. Yani ben okudum, sevindim, gelin siz de benim kitabımı okuyun diye insanları davet edecekler oraya. İnni zanentu enni mulaqin hisabiye. Ben zaten yani bir hesabın olacağını yakinen biliyordum. Bir gün Allah'ın beni hesaba çekeceğini, bir gün Allah'ın beni yargılayacağını, ben zaten hesabın hak olduğunu ben yakinen biliyordum diyecekler. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. O o gün razı olunmuş bir hayat içerisindedir. Razı olunmuş bir hayat içerisindedir. Fi cennetin aliye, yüksek cennetlerde, yüksek yüce bahçelerde, kutufuha daniye. O bahçelerin meyveleri insanlara yakınlaştırılmıştır. Yani insanın bir, bir şey yemişe ulaşabilmek için bir çaba içerisine girmesine gerek yoktur. Sen yerinde oturacaksın. Allah Azze ve Celle onların yemişlerini sana yakınlaştıracak. Kutufuha daniye. Ve şöyle bir ses işitecekler. Kulu veşrabu. Yiyin ve için. Yiyin ve için. Heniyen, size afiyet olsun. Yani o yediğiniz, içtiğiniz size mutlu olsun, size kutlu olsun, size afiyet olsun. Niye? Bima esleftum fil eyyamil haliye. Geçmiş günlerde yaptığınız amellerden ötürü. Yani siz geçmişte bazı ameller yaptınız. Geçmişte Allah'ı razı etmek için bir çabada bulundunuz. Bugün de Allah sizi razı edecek. Allah size bazı nimetler verecek. Size afiyet olsun, gönül hoşluğuyla rahat bir şekilde bunları yiyin diyecek Allah Celle Celaluhu kullarına. Şimdi فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Kitabın sağdan, kitabını sağdan alanlar. Değerli kardeşlerim, bir gün İmam Ahmed, Ebu Davud bunların rivayet etmiş olduğu bir hadis var. Ayşe annemiz böyle oturup ağlıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da onun halini görünce, Ayşe annemizin halini, niye ağlıyorsun ey Ayşe diyor. Ayşe annemiz de diyor ki ateşi hatırladım ve ağladım. Yani Allah'ın azabını hatırladım ve ağladım.
Sonra dönüp Peygamberimize diyor ki ey Allah'ın Resulü, sen o gün ehlini hatırlar mısın? Bu aynı zamanda biraz önce anlattığım dünyada millete garanti verenler var ya, onlara da yani onlar için de böyle bir şey olmuş olsun. Bir Allah Resulü'nün inceliğine, Allah Resulü'nün Allah'ı tazimine bakın. Bir de bu şaklabanların insanları nasıl aldattığına bakın. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, sen siz o gün ailenizi hatırlayacak mısınız? Peygamberimiz de diyor ki ey Ayşe, üç yer vardır ki kimse kimseyi hatırlamaz. Üç yer, bak soruyu Ayşe annemiz peygamberimize soruyor, dikkat edin. Ümmetini hatırlayacak mısın falan da demiyorum. Beni yani karını, aynı yastığa baş koyduğun hayat arkadaşını kıyamet gününde hatırlayacak mısın diyor peygamberimize. Peygamber aleyhissalatü vesselam da diyor ki vallahi Ayşe, üç yer vardır ki فَأَمَّا ثَلَاثَةُ مَوَاطِنَ فَلَا يَذْكُرُ أَحَدٌ أَحَدًا. Üç yer vardır ki kimse kimseyi hatırlamaz. Kimse kimsenin aklına gelmez. Neresidir orası? Birincisi diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam, kitap ortaya konduğunda İnsanoğlu kitabım sağımdan mı verilecek, solumdan mı verilecek? O sahneyi beklerken insanın aklı başından gider. Kimse kimseyi hatırlamaz o gün. Öyle bir korku hali vardır ki, öyle bir endişe hali vardır ki kimse kimseyi hatırlamaz. Başka? Mizan konulduğunda ve insanların amelleri tartıldığında salih amel tarafı mı ağır basacak yoksa kötü ameller tarafı mı ağır basacak? Bu netleşmeden kimse kimseyi hatırlamaz. Yani insan sadece oraya odaklanmıştır. Başka? Sırat köprüsü cehennemin üzerine kurulduğu zaman, insanlar sırattan geçeceği zaman kimse kimseyi hatırlamaz. Yani kimse kimseyi şalvarının cebinde, kimse kimseyi kibrit kutusunda Sırat köprüsünden karşıya falan geçirmez. Çünkü o gün kimse kimseyi hatırlamaz. Sırat köprüsü konulduğu zaman oradan geçinceye kadar başarıyla geçecek miyiz, geçmeyecek miyiz diye kimse kimseyi hatırlamaz. Ve unutmayın bunu, Allah Resulü ile Ayşe annemiz arasında geçen bir konuşmadan bahsediyorum. O an insanın dehşet içerisinde beklemiş olduğu bir andır. Yani Allah'a arz olundunuz, bütün amellerinizi Allah size hatırlattı. Acaba sağ tarafımdan mı uzatılacak, sol tarafımdan mı amel defterim bana uzatılacak diye insan böyle bir endişe halindedir, bir korku halindedir. İşte sağ tarafından aldığı anda insan kurtulduğunu, Allah Azze ve Celle'nin onu affettiğini, Allah'ın onu bağışladığını anlayacak ve karnesini sallamaya başlayacak. Diyecek ki e, gelin e, ey insanlar benim bu karnemi okuyun diyecek insanlara. Bu amel defterini sağdan almakla ilgili bir şey hatırlatmak istiyorum size. Şimdi dikkat ederseniz e, İslam insanoğlunu eğitirken, terbiye ederken bir şeyin altını çokça çiziyor. Yani bir kitap var, bir defter var, amel defteri ve bu amel defterine bizim bütün yaptıklarımız kaydediliyor. Mesela başka bir vesileyle de bize diyor ki işte kiramen katibin.
Kerim olan, değerli olan yazıcılar. Neredeler bunlar? Bizim sağımızdalar ve solumuzdalar. Bizim yapmış olduğumuz amelleri kayıt altına alıyorlar. E, kıyamet gününe gidiyoruz. Normalde Allah'ın bize bir kitap vermesine gerek var mı? Bize bir kitap vermesine gerek yok. Yani desek sen bunu yaptın, e, konu kapandı. Sen bunu yapmışsındır. Ama Allah Celle Celaluhu insana bir kitap, bir kitaptan bahsediyor. Senin bütün amellerini kayıt altına aldım ve ezberden bir hesap yapmayacağız. Senin kendi kitabını senin önüne koyacağız. Aynı bir muhasebeciyle patronun defter üzerinden hesap yaptığı gibi biz de senin defterini getireceğiz, senin önüne koyacağız. Tane tane senin yapmış olduğun amellerin hesabını yapacağız. Bunun iki tane nedeni var kardeşlerim. Yani iki tane nedeni olabilir desem daha doğru olur. Hikmeti, başka hikmetleri de olabilir çünkü. Biri, İnsanoğlu çok nankör olduğu için muhtemelen kıyamet gününe Allah'a da ben bunu yapmadım der. Yani fırsatı bulduğu zaman yalan söyler. Ben bunu yapmadım, ben bunu hatırlamıyorum der. Allah Azze ve Celle insanoğlunun yaptığı her şeyi kayıt altına almıştır. Melekleri ve kendi bedenini de insana şahit tutmuştur. O gün melekler, amel defteri ve insanın kendi bedeni insana şahitlik edecek. Sen bunu yaptın, sen bunu ettin diyecektir. İki, bu Allah'ın kullarını terbiye etmiş olduğu bir terbiye metodudur. Yani insan, mesela şöyle düşünün. Siz bir yerde çalıştığınızı düşünün. İş yerinde çalışıyorsunuz. Bir kasa var. Hiçbir şeyin hesabı tutulmuyor. Yani para geliyor, kasaya giriyor, müşteri geliyor, para tekrar kasadan çıkıyor. Şimdi böyle bir yerde çalışan adamın hesap verme duygusuyla kasaya giren her paranın elektronik olarak kayıt altına alındığı ve günün sonunda da defterler üzerinden, faturalar üzerinden kasaya girenin ve çıkanın hesabının yapıldığı bir iş yerinde çalışan adamın halini düşünün. Hangisi daha dikkatli davranır? Hangisi daha titiz davranır? Elbette ki ikincisi. Çünkü birincisi açık verse de kimse anlamayacağı için, yani bir yanlışlık olsa da kimse fark etmeyeceği için daha rahattır. Ama ikincisi her şeyin rakam rakam, kuruş kuruş kaydedildiğini bildiğinden ötürü o daha dikkatlidir, daha titizdir, hesap vereceğini bilir ve bu hesabın eksiğinin artısının kendisinden alınacağını da bilir. İşte insanoğlu yaptığı bütün amellerin kayıt altına alındığını bildiği zaman kendisine daha çok çeki düzen verir, daha dikkat eder, Allah'tan korkar e, diyebiliriz. O açıdan bazen kendimize bunu hatırlatmamız lazım. Yani tam şuramızda bir melek var, bir de buramızda bir melek var. Bunlar bizim arkadaşlarımız. Hayat boyunca bize arkadaşlık ediyorlar ve bizim bütün yaptıklarımızı da kayıt altına alıyorlar. Allah da bunu bize hatırlatıyor yer yer. Bunu da şu açıdan söylüyorum. Bazen böyle insan kötü bir şey yapacağı zaman şöyle bir dönüp soluna bakması lazım. Şu anda bir arkadaşım beni görüyor ve bu gördüklerini kayıt altına alıyor.
Bazen bir hayır yapacak ama diyelim ki kendisinde şey göremiyor, takat göremiyor, irade göremiyor. Bazen de dönüp sağ tarafına bakması lazım. Şuramda bir arkadaşım oturuyor. Şu anda beni görüyor ve ben bu ameli yaptığım zaman bu ameli kayıt altına alacak demesi lazım. Madem ki Allah bizi bununla terbiye etti, madem ki Allah bizi bununla arındırdı, o zaman biz de Allah'ın bize hatırlattığını yer yer kendimize hatırlatmamız lazım ki arınalım. Salih amellere karşı bir şevk bulalım kendimizde ve kötü amellerden de sakınalım. Diyor ki devamında Rabbimiz bu kişi için inni zanentu enni mulaqin hisabiye. Ben bir gün kesinlikle Allah'ın huzurunda hesap vereceğimi yakinen, kesin bir şekilde ben buna inandım e, diyor. Demek ki değerli kardeşlerim, şimdi biz e, amel defterini sağdan alanlar dediğimizde insanın aklına şöyle bir soru gelebilir. Kimler amel defterini sağdan alacaklar? Kimler amel defterini sağdan alacaklar? Şimdi okumuş olduğumuz ayetler, ya bu bölümde okuyacağımız ayetlerde bize bunlardan bir tanesini söyleyecek. Bunun mesela bu size bir ödev olsun. Eve gittiğiniz zaman Kur'an-ı Kerim'i açın. Amel defterini sağdan alanların anlatıldığı ayetleri açın, okuyun. Öncesiyle ve sonrasıyla beraber okuyun. Ve şöyle bir sonuç çıkarın ortaya. Ee, hangi sıfatlara sahip olan insanlar amel defterlerini sağdan alacaklar? Bu size bir ödev olmuş olsun. Hangi amel e, sıfatlara sahip olan insanlar amel defterlerini sağdan alacaklar? Ve bunu bitirdikten sonra sonra dönün kendinize sorun. Ben amel defterimi sağdan alacak mıyım? Zaten karnenizi görürsünüz Kur'an-ı Kerim'de. Yani Allah bu sahneleri bize daha dünyadayken bunun için anlatıyor. Dünyadayken bazı şeylerin sonucunu görebilelim diye. Bakın burada bize Allah bir tane sebebi anlatıyor. Diyor ki o insanlar kıyamet gününün geleceğine yakinen inanan insanlar. Kıyamet gününün geleceğine, hesap vereceklerine yakinen inanmış olan insanlar. Şimdi değerli kardeşlerim, bir insanın dünyadayken sorumluluklarını yerine getirebilmesi için hesabın olacağına yakinen inanması lazım. Yani bu ne demek? Yakinen inanmakla inanmak arasında bir fark var. İnanmak şudur. Size sorulduğunda ahiret gününe inanıyor musun? Evet, ahiret gününe inanıyorum dediğinizde bu inanmaktır. Kabul ediyorum, inanmaktır. Fakat eğer sizin bu inancınız günlük hayatınızda size bir çeki düzen veriyorsa, size bir ayar veriyorsa, yanlış bir şey yaptığınızda sizi bu yanlıştan alıkoyuyorsa, bir hayra karşı isteksiz olduğunuz zaman ya hesap var, Allah bana bunun hesabını soracak, ben bunu yapmalıyım dedirtiyorsa siz ona yakinen inanıyorsunuz demektir. Ama sizin günlük hayatınızda bir katkısı yoksa, sizi çekip çevirmiyorsa siz sadece ona inanıyorsunuz. Onun var olduğunu kabul ediyorsunuz, tasdik ediyorsunuz demektir. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle bize kesin olarak şunu öğretiyor. Dünyadaki sorumluluklarımızı bize kolaylaştıran şey ahirete yakinen imandır. Mesela Bakara suresinde bize diyor ki وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Şimdi insanoğlu bunu biliyor. Yani sabır ve namaz ile Allah'tan yardım istemesi gerektiğini biliyor. Ne demek sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin? Zorda kaldığınızda, yardıma muhtaç olduğunuzda namaz kılın. Namaza yönelin, Allah'ın huzuruna durun ve Allah'tan yardım isteyin. Başka? Sabredin. Bu benim Rabbimden benim başıma gelen bir musibettir. Rabbimden benim başıma gelen bir darlıktır deyin. Ve ben buna sabredeceğim deyin. Ben kendimi bozmayacağım deyin. Kararlı bir duruş sergileyeceğim deyin ve sabredin buyuruyor Allah azze ve celle. Ama akabinde devam ediyor. Ve inneha lekebiratun. Fakat bu çok büyük bir şeydir diyor Allah azze ve celle. Yani öyle şimdi dinlemesi kolay, anlatması kolay ama bunu hadi gel hayata geçireyim dediğiniz zaman bu çok büyük bir şeydir diyor Allah. Yani yapılması kolay bir şey değildir. İlla alel haşi'in. Sadece bu huşu ehli olan insanlara kolaydır. Diğer insanlara çok büyüktür, çok ağırdır. Ama huşu ehli olan insanlara ise bu kolaydır diyor Allah azze ve celle. Peki huşu ehli kimdir? Onu açıklıyor şimdi bir sonraki ayet-i kerimede. Diyor ki اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Onlar Rableriyle karşılaşacaklarına dair kesin bir inanca sahiptirler ve onlar Allah'a döneceklerini kesin bir bilgiyle bilirler. Yani bir insan eğer bir gün Allah'la karşılaşacağını, Allah'a hesap vereceğini, Allah'a döneceğini biliyorsa sabır ve namaz ile Allah'tan yardım dilemek onun için kolaydır. Ama bunu kesin bir bilgiyle bilmiyorsa, sadece tasdik ediyorsa o insana bunu yapması zordur. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bize Allah Celle Celaluhu Talut ile Calut kıssasını anlatıyor. Biliyorsunuz İsrailoğulları onlar da böyle bizim gibi mızmız bir toplum. Bir şey yapmak yerine, mücadele etmek yerine sürekli gidip işte ne yapacağız, nasıl edeceğiz, nasıl olacak? Bunun sorusunu soruyorlar. Sağın solun kapısını çalıyorlar. Yine bir seferinde bir peygamberlere gidiyorlar. Diyorlar ki bize Allah'tan bir komutan iste, Allah'tan bir melik iste. Biz onunla beraber yolculuğa çıkalım. Bunu da yani bu dersimizin bir şeyi olmuş olsun. Bu da bu dersimizin bir ödevi olmuş olsun. Eve gittiğiniz zaman mutlaka bu dersin ödevi olarak Talut ve Calut kıssasını bir kere daha okuyun. Yani bu anlatacağım gözle baştan sona Talut ve Calut kıssasını bir kere daha okuyun. Şimdi peygamberleri onlara bir melik seçiyor, bir komutan seçiyor. Komutan bunların başına gelince birinci arızayı veriyorlar. Diyorlar ki ama bu adam zengin değil. Yani komutan dediğin adamın malı olur, soyu sopu olur, toplumda bir itibarı olur. Ya sen öyle bir adamı getirdin bizim başımıza koydun ki bu adamın serveti yok diyorlar. Birinci arızayı veriyorlar. Bir grup dökülüyor orada. Geride kalanlarla beraber Yola devam ederken bu defa e, işte şeyle karşılaşıyorlar. Calut ve ordusuyla karşılaşıyorlar. Komutan onlara diyor ki Allah sizi imtihan edecek. Nehirle karşılaştığınız zaman su içmeyeceksiniz. Sadece bir avuç su içebilirsiniz. E birileri hemen çıkıp diyorlar ki yani ona böyle imtihan mı olur? Böyle emir mi olur? Su içmeyeceksiniz ne demek diyorlar. Bir grup da su içiyor. Onlar da dökülüp gidiyorlar. Geriye bir grup daha kalıyor. O geriye kalan azınlıkla beraber Calut ve ordusuyla karşılaşıyorlar. Şimdi Calut'u görünce, Calut'un ordusunu görünce kendileri çok azlar. Karşılarında devasa bir ordu var. Karşılarında devasa bir güç var. Diyorlar ki la taqate lenel yevme bi Calut ve cunudi. Calut'a ve onun ordusuna karşı bugün bizim hiçbir gücümüz, hiçbir takatimiz yoktur. Yani biz diyorlar şey yapamayız. Biz bu orduya karşı savaşamayız diyorlar. Bir grup daha dökülüyor. Geriye kim kalıyor biliyor musunuz kardeşlerim? Bakın Allah bize geriye kalan o en safi, İslam toplumunun en temiz, en ahlaklı, Allah'a en yakın olan grubunu tanıtacak şimdi. Diyor ki Allah Azze ve Celle, قَالَ الَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُ اللّٰهِ كَمْ مِنْ فِئَةٍ قَلِيلَةٍ غَلَبَتْ فِئَةً كَثِيرَةً بِإِذْنِ اللّٰهِ وَاللّٰهُ مَعَ الصَّابِرِينَ. Allah'la karşılaşacaklarını yakinen bilenler dediler ki, nice az topluluk, nice çok topluluğa Allah'ın izniyle galebe çalmıştır ve Allah sabredenlerle beraberdir dediler. Dik duranlar, imtihanı kazananlar kimler? O en son kalan İslam ümmetinin özü olan insanlar, Allah'la karşılaşacaklarını bilen insanlar. O açıdan yani biz ahirete inanmayı değil, ahirete yakinen inanmayı hedeflemeliyiz. Ahirete imanımız bize sorulduğunda inanıyor musunuz? Evet. Tasdik etmek boyutunda olmamalı. Yaşamış olduğumuz hayatın içerisinde ahirete imanımız bize çeki düzen vermeli. Allah'la karşılaşacağımızı biliyor oluşumuz bize güç vermeli, bize kuvvet vermeli, bize ayar vermeli, bize çeki düzen vermeli. Okumuş olduğum bu iki ayetten de anlayacağınız gibi yani dünyadayken sorumluluklarımızı yerine getirmemizi kolaylaştıran şeylerden bir tanesi ahiret gününe yakinen iman etmek, Allah'la karşılaşacağımızı biliyor olmaktır. İşte biz bunu yaptığımız zaman Allah da bizim için diyor ki onlar razı olunası bir hayatın içerisindedirler. Şimdi razı olunası ne demektir kardeşlerim? Mesela şöyle kendinize sorun. Aranızda dünya hayatından sıkılanlar var mı? Şöyle bir ellerini göreyim. Ben dünya hayatından çok sıkıldım hocam diyen var mı? Şöyle bir ellerini göreyim. Tamam, çok güzel. Peki niye sıkıldınız dünya hayatından? Yani bir böyle el kaldıranlardan söylemek isteyen var mı? Niye sıkıldınız? Siz sıkan şey e, tam olarak ne? Niye yoruldunuz? Niye yıprandınız? Niye bu hayat sizi e, daraltıyor? Var mı söylemek isteyen? Buyur kardeşim.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Ahirete hakkıyla iman eden yok. Ben de burada Müslümanların yanındayım. Gurbet de çok zor.
Gurbetten dolayı sıkıldın diyorsun. Tamam. Tamam. Başka?
Hocam çok zulüm var.
Çok zulüm var. Doğru mu? Başka? Buyur kardeşim.
Hocam kafirler yiyip içiyorlar biz de.
Tamam. Yani diyorsun ki dünya hayatının nimetlerinden hak etmeyenler yararlanıyorlar. Ama iman ehli olan insanlar bundan yararlanamıyorlar. Tamam, çok güzel.
Her gün işe gitmekten hocam.
Her gün işe gitmekten çok güzel. Ben de sana katılıyorum. Boş bir döngünün içerisinde boş bir döngüyü tekrar edip duruyoruz. Buyur kardeşim, buyur buyur.
Ben annemi göremiyorum hocam senelerdir. İzin vermiyorlar görmeme.
Tamam. Anneni göremiyorsun, çok güzel. Sen zaten cennetini yitirmişsin maalesef. Buyur abi. Aleykümselam.
İlim talebeleri olarak çok fazla arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Bazı şekillerde bir ilim talep ettik, öğrendik.
Hı hı.
Bazılarımız Mısır'da, Ürdün'de, Suriye'de okuduk, Arapça öğrendik. Ee, bir, biraz da olsa bir ilim tahsil ettik. Ee, Allah için bir şeyler yapmak isterken bir yandan da dünya ihtiyaçlarımızı karşılamak arasında kalıyoruz. Hani dünya meşakkatine mi uğraşalım, yoksa Allah yolunda bir şeyler mi yapalım? İkisi arasında kendimize hem vakit ayıramayıp hem de bu ikisini yetişmeye çalışmak bazen biz ilim talebelerini çok fazla yoruyor.
Doğru. Doğru. Yani diyorsun ki daha hayırlı olan varken, onunla uğraşmak varken biz gidiyoruz mecburiyetten iaşemizi kazanmak için, kiramızı ödemek için, çoluk çocuğumuzun rızkını temin etmek için gidiyoruz böyle çok bizi yoran, üzen işlerde çalışıyoruz. Bu da yoruyor bizi haliyle.
Bu konuda da sizin hem duanızı hem nasihatinizi istiyoruz hocam.
Tamam. Şimdi konumuz o değil. Onu bir sonraki oturumda konuşuruz. Allah yardımcınız olsun. Şeyi dağıtmayalım diye söylüyorum. Allah Azze ve Celle size hayırlı bir rızık nasip eylesin. O rızıkla da sizi tamamen ilimle, tamamen İslam'la, tamamen davetle uğraşmaya muvaffak kılsın. Allahümme amin. Başka cevabı olan var mı? En arkadan,
Sürekli imtihan olunmak, sürekli günaha gireceğim. Her hareketi böyle düşünmek insanı yoruyor. Yani sürekli dikkat almak insanı çok
evet. Yani sürekli hesap yapmak zorundayız. Aman dikkat edeyim, aman üzerime çamur sıçramasın e, vesaire. Başka var mı? Buyurun abi.
Oturduğumuz veya gezdiğimiz bir araba bindiğimiz yer, hani bir bakıyorsun adaletsizlik veya bir güzel bir şeyden bahsettiğin zaman karşına daha çok aykırı seslerin çıktığını şey yapıyorsun, bu sefer üzülüyorsun.
Tamam. Doğru. Zulüm, adaletsizlik. Şurada bir abi var. Buyurun abi.
Hocam ayaklarımızın sabit kalması korkusu. Yani iman ettik, iman ettikten sonra ayaklarımızın sabit kalmama korkusundan dolayı e, sıkıldık.
Tamam.
Yani e, bir şeriat e, devleti istediğimiz için bunun bir an önce gelmesini istediğimizden dolayı ayaklarımızın sabit kalmasından korktuğumuz için.
Tamam. Evet. Dinimizde fitneye düşmekten korkuyoruz ve bu korku da bizi üzüyor. Şimdi bu söylenenleri toparlayın.
Herkes kendi cevabını da üzerine koysun. İşte bu ayet-i kerime onun tefsiri. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. O razı olunası bir hayat içindedir. Bu endişelerin hiçbiri olmayacak. Bu kaygıların hiçbiri olmayacak. Bu korkuların hiçbiri olmayacak. Ayağını uzatacaksın. Allah Azze ve Celle'nin sana verdiği nimetlerin içerisinde olacaksın. Rabbimiz diyor ki لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. O gün onlara korku yoktur ve onlar hüzne de düşmeyeceklerdir. Yani seni bu dünyada üzen, bu dünyada yoran, bu dünyada sana rahatsızlık veren ne varsa Allah Azze ve Celle kıyamet gününde onların hepsini izale edecek, tertemiz, razı olunası, hoşnut olunası bir hayatın içerisinde olacağız inşallah. Yani ne diyor Allah Azze ve Celle bize? Siz bir hesabın olacağına yakinen inanın ve hayatınızı da buna göre düzenleyin. Ben sizin karnenizi sağ elinize vereyim ve razı olunası bir hayat yaşayın diyor Allah Azze ve Celle bize. Aslında bize haber veriyor ama bir şeyler anlatıyor bize ama bu haberin içerisinde bir talep var. Bu haberin içerisinde bir irşat var. Bu haberin içerisinde bir yol gösterme var. Çünkü Allah kullarını seviyor. Allah kullarını seviyor. Onları sevdiği için onlara merhamet ediyor. Her fırsatta onlara kurtuluşun yolunu gösteriyor. Her fırsatta onlara kurtuluşu bir şekilde kolaylaştırıp bir şekilde onlara sevdiriyor. Razı olması bir hayatın içerisindedir. Başka? Mesela şimdi bir kardeşimiz dedi ya işte çalışıyoruz. Bir taraftan işte güzel şeyler yapmak istiyoruz. Ama özellikle kapitalist düzende işte çalışma şartları kesinlikle fıtrata uygun olmadığı için iş bitiyor ama sen bitmiyorsun. Yani seni öyle bir yoruyor. Bedenen seni öyle bir hale getiriyor ki evet tamam akşam evine geliyorsun. Güzel şeyler yapmaya vaktin kalıyor ama sende ne akıl kalıyor, ne duygu kalıyor, ne kalp kalıyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Uykundan bile mesela şu anda normalde dünya kuruldu kurulalı insanoğlu uykuyu dinlemek için kullanırdı. Yatağa girersin, dinlenirsin, ertesi güne tertemiz bir şekilde çıkarsın. Kapitalist düzen dünyayı öyle bir hale getirdi ki uykuda bile çalışıyoruz. Yani onu oraya nasıl ödeyeceğiz, onu oradan nasıl kazanacağız? Ya adam ev almış, yirmi yıl borca girmiş. Ev almış, yirmi yıl borca girmiş. yirmi yıl boyunca borç ödemeyi düşüneceksin. Nasıl yatacaksın? Yani aklının bir tarafında borçlar dururken, aklının bir tarafında senetler dururken, aklının bir tarafında ödemeler dururken adamın arabası var. Zaten arabaya biniyor ama şimdi çevresine bakıyor, herkes arabayı yenilemiş. E biz arabayı yenilemesek olmaz, bizim de arabamızı yenilememiz lazım. Araba alıyor, yirmi sene borçlanıyor adam. Niye? Sırf kolu komşudan geri kalmamak için, iş ortamında arkadaştan geri kalmamak için arabasını yeniliyor. yirmi yıl boyunca o yatarken zihni yatmıyor. Bu parayı nasıl ödeyeceğiz? Onun stresiyle onun stresini düşünüyor. Yani insanlık tarihi boyunca insanlar ilk defa Uyurken dinlenemiyorlar. Çünkü gün bitmiyor bir türlü, iş bitmiyor bir türlü, kaygı bitmiyor bir türlü. İşte o gün diyor ki Allah Azze ve Celle fi cennetin aliye, o yüce cennetlerde korku yok, tasa yok, bono yok, senet yok, ödeme yok, kira yok. Kiraya bu sene yüzde kaç zam gelecek yok, emekli maaşı artacak mı artmayacak mı böyle bir şey yok, böyle bir dert, böyle bir dert söz konusu değil. Fi cennetin aliye kutufuha daniye. Dünyadayken bir tane ekmeği bile alabilmek için bir emek ortaya koyman lazım. Yani fırına gitmen lazım. Yani hiçbir şey olmasa bakkala gitmen lazım. Bir tane ekmek alman lazım. Bir de bunun parasını kazanman lazım. Kutufuha daniye. Ya o gün insanoğlunun hiçbir emek harcamasına gerek yok. Çünkü dünyadayken emek harcayanlar, dünyadayken kazananlar, dünyadayken çalışanlar o gün geldiği zaman her şey onların önüne gelecek buyuruyor Allah Azze ve Celle. Peki bütün bunların nedeni ne? Elbette ki bütün bunların nedeni Allah'ın rahmet etmesi, Allah'ın kullarını bağışlaması, Allah'ın kullarına inayetidir. Ama Allah burada bununla beraber önemli bir sebebin altını çiziyor. Kulu veşrabu heni'en bima esleftum fil eyyamil haliye. Geçmiş günlerde geride bıraktığınız eserlerden ötürü, amellerden ötürü, Allah'ın razı olduğu o özelliklerinizden ötürü bugün yiyiniz, içiniz buyuracak Allah Azze ve Celle bize. Elbette ki bizi cennete götürecek olan Allah'ın rahmetidir, Allah'ın bağışlamasıdır. Ama Allah kimlere merhamet eder? Allah kimlere rahmet eder? Allah kimlerden razı olur? Geçmiş günlerinde salih amel bırakanlar, Allah'ı razı etmek için bir çaba içerisinde olanlar, Allah Azze ve Celle bunları cennetine götürecektir. Çünkü bu tip amele vurgu yapan e, ayetler bize şunu unutturmamalıdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir mecliste otururken sahabesine dedi ki len yudkhile len yudkhile ahadakum ameluhu el cennete. Sizden birini ameli cennete götürmeyecek. Sizden birini ameli cennete götürmeyecek. Sahabe şaşırdı. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, ve la ente ya Resulallah. Sen de mi buna dahilsin? Yani senin amelin de mi seni cennete götürecek? Peygamber Efendimiz dedi ki evet ben de buna dahilim. İlla en yetegammedeni Allahu bi rahmetin minhu ve fadl. Allah beni rahmeti ve Allah beni fazlıyla kuşatmazsa beni de amelim cennete götürmez dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Neden? Çünkü ne kadar amel yaparsanız yapın, yaptığınız amel Allah'ın size verdiği tek bir nimetin bile karşılığı olamaz. Ne kadar amel yaparsanız yapın, Allah'ın size vermiş olduğu tek bir nimetin bile şükrünü eda edemezsiniz. Ama Allah kullarına merhametlidir. Allah kullarına şefkatlidir. Onların amelini alır. Bütün kusurlarına rağmen onların amelini kabul eder. Fazlıyla, keremiyle, ihsanıyla onların amelini çoğaltır ve kıyamet gününde amel sahiplerine merhamet eder. Onlara merhametiyle, faziletiyle cennetine dahil eder. Rabbim bizleri kıyamet gününde amel defterini sağ tarafından alanlardan eylesin.
Allah Celle Celaluhu o gün bizi razı olunası bir hayatta, yüce bahçelerde, yüksek bahçelerde ve yaklaştırılmış meyvelerin içerisinde Allah'ı gören, Allah'ın sesini işiten, Allah'tan razı olan ve Allah'ın da kendilerinden razı olduğu kullarından eylesin. Allah Celle Celaluhu günahlarımızı bağışlasın, salih amellerimizi kabul buyursun. Bizleri burada hayır üzere bir araya topladığı gibi kıyamet gününde Allah Resulü'nün hamd sancağı altında bizleri bir araya toplasın. Rabbim dünyanın neresinde olursa olsun insanları tevhide davet eden, tağutlardan sakındıran, şirkten sakındıran, ilahi kelimetullah için mücadele eden her kim varsa Allah ayaklarını sabit kılsın. Üzerlerine sabır yağdırsın. Allah Celle Celaluhu bir sorunları varsa kendi katından bir rahmetle o sorunu gidersin. Onları amellerinde muvaffak kılsın. Onları kafirlerin, zalimlerin, fasıkların, münafıkların şerrinden muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle yeryüzünün neresinde olursa olsun zulme uğrayan insanların intikamını o zalim olanlardan alsın. Rabbim özellikle İsrail için söylüyorum. Bütün zalimler ama hususen İsrail, Allah Azze ve Celle onları kahru perişan eylesin. Onları kahru perişan eylediğini bizlere göstersin ve bizi onları kahredecek olan o insanların arasında olmaya layık hale getirsin. Allah Azze ve Celle bizim ellerimizle onları kahru perişan eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.